Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Selefilik ne demektir? Selef önceki, selefi de önce mensup olan demektir. Ehl-i sünnet itikat mezhepleri ortaya çıkmadan öncesi selef kabul edilir. Başta müteşabih ayetlerin yorumu olmak üzere birçok konuda tevil farklılıkları ortaya çıkmaya başlayınca İmam Eşari ve İmam Maturidi'nin konulara açıklık getirmeleriyle Ehl-i sünnet ortaya çıkmıştır. Ehl-i sünnet öncesi selefi düşünceye bir örnek olarak Allah'ın eli onların eli üzerindedir. Fetih Suresi 10. ayeti alabiliriz. İlk dönem Selefiliğin bu ayet hakkındaki yorumu Yüce Allah ayette yed yani elin varlığını bildirmektedir. Allah'ın elinin olduğuna inanırız. Fakat bu elden kasteden manayı Allah'a havale ederiz. Bunu ancak Allah bilir der. Mahiyeti üzerinde düşünmeyiz. Başka bir manaya yorumlamadığımız gibi onu yarattıklarının eline de benzetmez. Allah'ın kendisine has bir sıfat olarak kabul ederiz. Bu konuda soru sormaktan da kaçınırız. İlerleyen zamanda insanlar bu yorumla yetinmeyerek yanlış fikirlere düşmeye başlayınca Ehl-i sünnet bu gibi ayetleri daha anlaşılır şekilde tefsir etmişlerdir. Aslında teorik olarak ehl-i sünnet selefiliktir. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve sahabe-i kiram radıyallahu izini takip eden tabi'in ve tebe-i tabi'nin yolundan giden ehl-i sünnettir. Fakat 4. yüzyılda Hanbeli mezhebi içerisinde çıkan aykırı görüşler ve sonrasında 7. yüzyılda İbn Teymiye ile hız kazanıp yayılan son olarak da 3 asır önce Muhammed bin Abdülvehhab ile Vehhabilik adını alan görüş kendilerine Selefi diyorlar. Elbette bu sadece onların sözlerinden ibarettir. Gerçek olan değildir. Velhamdülillah.